Dur lan dur. Dur.
Dur kızım, baba temizlesin. Dur dur. E dün yoktun ama.
Kemal şundan bakayım. Dur. Dur oğlum dur.
<laughs> Pati atıyor.
Elini sikerim tahtanı. Döverim vallahi. <laughs>
<laughs> Seni vuracak zannediyor. Kızım baba vurur mu hiç?
Gel lan.
Pati...
Baba.
Bak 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 gerindi bir de, bak bak.
Kitapsızlık yapma lan. Dümbük.
Baba dur dur ya.
Ne?
Baba sana temizlik yaptı kızım.
Kemal yazık lan. Bak yer diyor lan Kemal.
Dur dur dur. Baba çok acıkmış.
Ciğer var mı Kemal?
Var babacım var.
Miyav diyene bak. <laughs>
Dur kızım verecek, acele etme.
Abi. Dur oğlum dur.
Poşeti açması uzun sürüyor o yüzden.
Dur Kemal abin çeksin.
Baba koy bence, hiç atma çünkü yazık, yorulmasın.
<laughs>
Kızım sen nasıl oynak bir kedisin be. <laughs> Oy.
Al bakayım o. Hop. Aferin sana. <laughs> Lan çık yukarıya çık.
Çık kız.
Çık. Çık.
Hop aferin.
Aferin ha. Hop. Aferin ha.
Ha şöyle. Baba koy istiyorsan da rahat yesin birkaç parça. Değil mi?
Kemal. Yiyemiyor Kemal ya.
Ha? Yer ya. Nasıl havada yakaladı o ya?
Kemal ben bunu severim. Yerim Allah.
Erkek gibi bu var ya. Hay maşallah ya. Vay be.
<laughs> Kemal.
Sen ne kedisin be.
Vereyim değil mi birkaç tane daha?
Birkaç tane daha ver Sabiye.
Dümbük. Neredesin lan iki gündür ha? Eşşoğlu eşek ha? Neredesin lan? Ha? Neredesin lan dümbük? E, kapısı.
Baba, baba ya ya.
Al.
Hey ya Rabbim ya.
Havada kaptı.
Havada kaptı vallahi.